Gazeteci Hasan Cemal ve eşi Yunanistan'a, bir Yunan adasına tatile gidiyor ve bu tatilde de rahatsızlanıyor Yunan adasında. İddialara göre işte beynine pıhtı attığı söylendi veyahut beyin kanaması geçirdiği söylendi. Bu gelişmelerin ardından da Hasan Cemal ile ilgili birçok haber yayınlandı. Ancak en doğru haberi T yirmi dört yayınladı. T yirmi dörtte Hasan Cemal adına bir haber yayınlandı. Çünkü kendisi aynı zamanda da T yirmi dördün yazarları arasında. Herkes Hasan Cemal'e ne olduğunu merak ediyordu. Netleşti. Olay şu. Leros adasında öğleden sonra iyi hissetmiyor kendisini ve bunun üzerine sağlık kontrolünden geçiyor Hasan Cemal. Leros'taki hastanede İstanbul'daki doktoru Profesör Doktor Talat Kırış'la eşgüdümlü olarak yapılan kontroller ve tomografi çekimi sonrasında kanındaki C R P oranının yükseldiği, Hasan Cemal'in rahatsızlığının enfeksiyon kaynaklı olduğu gözlemleniyor ve antibiyotik tedavisi de uygun görülüyor. Yani beyin kanaması geçirdiği, beynine pıhtı attığı iddiaları tümüyle yalan. T yirmi dört doğrusunu açıklamış, bir enfeksiyon rahatsızlığı geçiriyormuş Hasan Cemal.